Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Stumble çekiyoruz.
İstanbul.
Heh, şimdi. Oyun bozuldu.
Burada mı?
Çık geri yapmam gerek.
O zaman çık.
Geri git.
Ya o zaman geri git.
Girdim Ege.
Çık. Geri git.
Sonra da böyle
Amen.
çekimi var, bunu anlamak işte.
Abi ayıyor. Ayıyor.
<laughs> Sapık.
Ayıyor. <laughs> Çok ayıyor.
<laughs> Şimdi
Böyle çarpılıyor bu yerden bak. Çarpılmış gibi oluyor.
ne?
Neyim? Kolum.
Yemin et.
Gerçekten.
Yemin et.
Gerçekten.
Yemin et.
Gerçekten.
Lan yemin etsene. <laughs> Yemin et.
Gerçekten. Gerçekten.
Lan geçtim seni.
Yemin ettim derdi değil ya.
<laughs> Arkadaşlar götü açıyor. <laughs> Götü dünyaya düştü az önce.
Ya kolum ağrıyor işte.
Nereye geç yemin et.
Bak oyunuma çok iyi.
Oy dı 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 dı.
Oyunda yaptı beni.
Sevmedi seni oyun. Oyun bile sevmedi seni.
Sıt Sıtyant galiba.
Oğlum çiğ köfte fakir döner. Fakir döner abi.
Fakir döner.
Evet bak fakir döner.
O fuck you döner.
<gasps> Küfür etti, fakir'in ne olduğunu sen biliyor musun?
Ne?
Fakir demek.
Fakir de
Aa, oğlum <laughs> başka bir şey yaptım bir dakika. Lan. <laughs> Oğlum orada on bin kişi var şu an.
bin T L ya.
Şu anda orada on bin kişi var. Ve on bin kişinin hepsi öldü.
on bin milyar.
on bin sekstiler.
Bir sextillion. Leon, Leon. Leon. Bir seks. Oh, keşke internetle izleyebilseydim. Wow, bunu internetle izleyebiliyorum. Paradan da alabiliyorum.
Neden?
üç bin milyar.
Adım bayağı komik. Afadi yardım.
üç bin milyar.
Herkese yardıma koşarım ben. Çıkın lan. <coughs> Oğlum şu adam IShowSpeed'e benziyor lan.
Ne?
Aynı kırmızı. <laughs> Kırmızı shift. IShowSpeed.
O şarkı.
Oh. İyi geldi.
Ne?
Şarkı. Yükleme biraz kötü ama.
Bir kişiyi lazer atmaya deneyeceğim kalbimden. Kalbimden ne yapabileyim ki ben? Adamların toplaya ve bazen yumruk atıyorlar. Benim olan şeyim bak. Bu.
Orada herkes öldü galiba.
Valla fakir döneri canlandırdım da. Aa. Oh! Oh! Make man.
Menso.
Oğlum arkadaşımı canlandıramadım.
Arkadaşlar o sesin nereden geldiğini söylemeyin, ensemden. Abi enseme vurdu.
Ya Allah Zeynep bu.
Zeynep kim lan?
Dede.
<laughs> The block, block dash. Block dash yazıyor.
Blok Dash Camastren. Oğlum tam oyun dünyası bu arada. Oyunun oyun dünyası hiç gerçekçi değil. Oyunun oyundan, oyunlaşmış hali bu kadar.
Yalnız sayını patlattı.
Fakir döner. Seni kurtarırdım da sürekli. Çünkü fakir olduğun için. Ya.
Ne dedi?
Oğlum ben bunu tutup yiyebilir miyim? <laughs> Öyle şey var mı?
Tut tut.
Tutamadım. Tutup yeseydim onu. Bir de kalkım.
Bayağı ölmüş oluyordu yani.
Kalbim dolsun. Şu kalp hemen doldu. Nerede lan? Aa! Ne vuruyorsun lan? Hayır. Ölmeyeceğim.
Hayır.
Oğlum fakir döner. Aa fakir döner ölmemiş. Başkası ölmüş.
O fuck you demek.
Asıl oynayış benim başlıyor.
Ben al ismim bu.
Hemen bir kere şunun altından geçeyim.
Ne?
Fakir döner dans etmeye gidiyor. Ama ben şimdi gene yapmadım. Bak. Fakir döner çok iyi dans ediyor. Bak bir şey diyemem. Aşırı iyi dans ediyor. Ölmeyeceğim. Bazıları gitti. Ah.
Ay bana blok işte şu, şu üst üste şey çıktı.
Ah. Ah.
Bak.
Ah. Tamam tamam.
Bana blok işte hani o şey vardı ya üst üste. O çıktı.
Oğlum ya.
Bak şu çıktı.
Oyun gitti ya.
Şu.
Tamam.
Sana çıktı mı?
Evet.
Ne? Ağacım açık kaldı.
Çıkayım artık. Oğlum orada onu yapamadım ya.
Ben en son ne vurdum?
Yapsaydım şöyle.
Ha, bunu.
Biraz adam yumruklayacağım bir. Büyük ödül.
Du.
Abi sen de gözünü şöyle yapabilir misin?
<laughs>
<laughs> Gözünü şöyle şöyle içine giyiyor böyle. Annen
Bu videoyu yayınlarsam seninle dalga geçecek.
ne?
Oğlum bu kaç kişilik? on bin kişilik. Abi benim elimde beyzbol sopası yok. Şunu al. Alamadım.
Boks eldiveni daha güzel.
Aa, beyzbol sopası yok mu? Beyzbol sopası çok uzağa atıyor.
En iyisi boks eldiveni.
Boks eldiveni ne yapacak? Oğlum. Hayır. Boks eldiveni gücü. Boks eldiveni. Boks eldiveni. Boks eldiveni.
Daha iyi. Boks eldiveni.
Oğlum bak beyzbol sopası aşırı uzağa vuruyor. Öyle bir koyuyor.
Boks eldiveni.
Dünyanın öbür ucunu uçuyor.
Eldiveni.
Al lan. Ben vuramadım. Aa! Oğlum tam basket attım. Arkadaşlarımız vermiş. Arkadaşlarım beni canlandırsana ama. Aa canım. Puh. Aa yes. Dostlarımız var. Şu beyzbol sopasından ben. Aa demir kedi. Afat yardım geliyor.
Selam veriyor.
Mükemmel.
Herkes ona bakıyor. Merak ediyor.
Afat yardımın neyini merak ediyorsun lan? Kurtarmasını mı? Nasıl görüyorsun o zaman? Kurtarmayı bekliyorsan nasıl? O daha geçme şeyi.
Anne geldi ses. Bende yoktu zaten. Ya bu son seviye zaten. Son seviye olarak geldi.
Stumble Guys. Oğlum başkalarının ellerinin beyzbol sopası var. Benim elimdeki neden böyle? Abi hiç sevmediğim şeyin. Tamam lan uçuracağım seni.
Tek şu şu.
Hepiniz uçun.
Ne bulmak imkansız yani o kadar.
Hepiniz uçun. Hepiniz uçun. O baltayı alacağım. Bir birazcık balgı, balgıdan, baltam var. Gel. Gel uçacaksınız.
No. Beyzbol sopası. Beyzbol sopası. Aldım. Allah. No oğlum ben neden tam deliğe düşüyorum? Şey.
Neden? Şey yapıyorsun.
Gelin lan. Yeter lan. Yeter lan. O bir tane beyzbol sopasını kullandıydım ben.
Sen, sen gelmedin. Ona ne yaşayacaksın ama ne?
Arkadaşlarımla mı dövüşeceğim ben artık?
Evet.
O zaman üçe üç yapacağız.
Ne beş yazmaz mı? Ne? İki sıfır.
It's too easy to defeat every boss with me.
Geçip.
Birini kırdım, birini kırdım.
Belini kıymadım, belini kıymadım.
Zaten buraya teams, teams, teams. Şimdi yükleyen.
Belini kıymadım, belini kıymadım.
Oğlum üçe dört yap, üçe üç yapıyoruz şu an.
Madım, madım.
Ben niye bunu atacağım? Aa. İlk bunu atacaktım lan. Allah. Oo. Al şu beyzbol sopasını. Gidin lan. Tamam vur.
Arkadaşlar bir Arkadaşlar size bir oyun tanıtayım.
Al. Tam on ikiden.
Size o oyun tanıtayım.
Gerizekalı sen gel.
Oyun ismi Happy Mod. Çok güzel bir oyundur. Ee, içinde bütün oyunlar var. Belki azıcık bilenler vardır ama bilmeyenler de vardır. Çok iyi. Bir şeye basıp oyunu güncelleyebiliyorsun ve sınırsız parasını alabiliyor oyunda. Sınırsız para. Böyle bir şey oluyor.
<laughs> Arkadaşımı öldürdüm lan ben.
Tavsiyem. Google, Google'dan Happy Mod yazın ve indirin.
Afat yaydım iki kaşının takımı. Aa benim adamın benim benim takımımmış lan.
Şey,
Hmm.
Yusuf, sen ne diyorsun?
Ben bile değiştirmiştim. Böyle yaşar durmam ben şu an güçleniyor muydu? Yeteneklerin seviyesini yükselt. Bunlar mı?
İkinci içinde.
Nerede? Ha, yetenekler. Seviye atlat. Ha, bunu seviyormuş. Zamanı artarmış.
Bir, bir, bir,
Alacağım ya.
Geliştim lan. Nasıl başlayacağım?
Yedi.
He. Daha uzun süre. Ha, bir tanesini yapabiliyorum. Oğlum artık daha da uzun süre tutacağım. Ver lan. O açam. Bir tane daha açam. altmış bir. Hadi hadi aç. Oğlum artık açılsana lan. Dur bak kendim açmaya deneyeceğim onu. Az kalmış zaten.
Arkadaşlar e, e, Happy Mod'dan e, Roblox deneyebiliyorsunuz. Onu sormayın.
Oynayamazsınız. Oynamıyor ki. Diyorsun ama oynamıyor. Tamam ben de diyor o zaman versene.
Ben mesela aldım oynayabiliyorum. Ama tek şey gerek.
V I P.
Aa.
Ne?
Bu nedir anne diyor.
Ne?
Bak. Bu.
Nasıl lan cidden oynayabiliyor? Hesap gerekiyor.
Diyorlar ya. Çünkü ben de bunu diyeceğim.
Arkadaşlar deneyebilirsiniz. Roblox istemiyorsanız yani denemeyin. Ama bunu yapmamız lazım. Abi sen yapsana.
Burada burada.
Biliyor musun?
Kafana atma dedin hesabı.
Kafana attım.
Kullanıcı adı de. Kullanıcı adı. Ahmet Yusuf yap.
Tamam. U F hangisi? Bu mu?
Evet o.
U U
Uyu daha yeni öğrendin hadi.
U nerede?
<laughs>
U S
Aa!
Ne?
Vurma lan. Artık daha da uzun süre tutacağım. O zaman artık
Five hangisi? Abi five hangisi?
Bak oraya.
bu.
Şimdi ne Yusuf mu oldu?
Gitmemiş mi?
Evet Yusuf oldu. Tamam mı kullanıcı? He kullanıcı adı.
Ben gitmemiş.
Şifreni söyle bir tane şifre. Ay olmadı, en az sekiz harf olması gerek.
Ha.
O zaman Ahmet Ali yaz.
Tamam.
No!
Aa.
Dostlar beni kurtarın. Ada dostayım.
Kim bunu böyle?
Harf hangisi?
Ya.
Oğlum e, dur. Ben zaten şu an ben öldüm. Oğlum yok en az gelecek.
Ne?
Ahmet. Dur desene lan.
Dokuz. Ahmet Ali dokuz. Ahmet Ali O. Hadi bunu son yapacağım. Bunu başka bir tane ne denir? Özkan Özyiğit.
Erkek olayım. E ne yapacağım? Hepsini yaptık. Hepsini yaptık.
Başka bir ad gerek o zaman. Mahmat Yusuf yazabiliriz.
Belki bu, bu adı kullanmışlardı.
Oğlum dur ben burada ölmeyeyim.
Olabilir mi?
Pipon topu.
Bu adı kullanmışlardı.
Pipo.
Olabilir mi?
Olabilir. Dünyada kaç kişi adı Ahmet Ali olabilir ki? <coughs> Allah! Öleceğim. Öleceğim. Öleceğim.
Ah, hadi yap. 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 Arkadaşlar burada video bitiyoruz.
Kim dedi?
Abi on yedide bu maç bittiğinde tamam mı?
Dursun.
Video bitiyor. Ha.
Pimpon topu hadi. Bye bye pimpon.
Kayıt. Kayıt. Bay bay. Kayıt.
Kayıt ne? bir iki üç beş. bir iki üç beş. Bu ne? Aslında bu da bu işe yarayabilir kap.
Da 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 da. Anne.
Deneyemiyorum ki galiba ben.
Ben bebeğim.
Seninle uğraşıyorum.
Al.
Tamam. Belki buraya isim yazıyordu değil mi? İsim yazılıyordu.
Al.
Ahmet Ali.
Al.
Ahmet Ali.
Al.
Ahmet Ali Tiki. Ahmet Ali Tiki. Yaz.
Alt.
Ahmet Ali Tiki.
Altıya bir. H.
Hem.
Eski adım yazacağım. Ahmet Ali, e, Ahmet Ali B E, Alt D B H Robert.
Ne oldu ya? Yaskaya bir şey yazsak.
Oğlum dünyada kaç tane isim var ki?
Hakikaten.
Oldu. Beyaz kaldı. Şifre. Bir. Kaç harfle en fazla olmalı?
Sekiz. Dört, beş, on, iki. Dört, beş, on, iki. Dört, beş, on, iki.
Dört, beş, on iki. Dört, beş, on iki.
Bu şifreyi kim yapar?
On beş, iki.
Aa ben buldum şifreyi. <laughs> Hesap oluştur.
Bir daha yapacağım ben.
Yaptım.
Arkadaşlar burada videoyu kapatıyoruz. on sekiz dakika oldu.
Allah çarpsın uçtu. Ne? Doğu iki. Arkadaşlar Allah çarpsın.
Allah koyar.
Şu anda şu anda Roblox'ta çocuk.